Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi size harika bir sunum hazırladım. Ee, yine diyeceğim hiçbir yerde bulamayacağınız bilgiler burada ama hani abartmadan bunu söylüyorum gerçekten. Bir aydır bu s- arabayı sipariş verdiğimden beri araştırmadım, hiçbir şey kalmadı. Hani birinci kaynaktan bilgilere erişmek için böyle YouTuber'lar, YouTuber'lar falan değil. Bildiğiniz akademik makaleleri indirdim. Ee, ünlü profesörlerin webinarlarını izledim birkaç tane. Onların çalışmalarına baktım. Ee, üretici datalarına ulaşmaya çalıştım. Forumlarda gene özellikle Reddit gibi sayfalarda gene böyle teknik bilgilere sahip olan insanların verilerine ulaşmaya çalıştım. Dolayısıyla burada biraz uzun bir video olacak ama e, L F P pil hakkında, özellikle Tesla Model Y'ye gelecek olan L F P pil hakkında her şeyi size göstereceğim burada. Her şey derken işte o şarjı bu kadar gidiyor değil. Nasıl biz bu pili saklamamız gerekiyor? Nasıl bir ortamda bulundurmamız gerekiyor? Şarj ederken neye dikkat etmek lazım? E, ondan sonra e, her ne aklınıza gelecek her şey konusunda e, pilin o degradation dediğimiz ömrünün e, kısalması, menzilinin ya da işte kapasitesinin kısal- kısalmasını engellememiz için ne yapmamız gerekiyor? Bütün detaylarıyla burada size göstereceğim. Şimdi öncelikle L F P daha uzun ömürlü ancak doğru kullanılırsa diye bir başlık attım. Evet, gerçekten de öyle. Onun nasıl doğru kullanılırsa birazdan göstereceğim size. Şimdi ilk önce genel bilgiler vereceğim. O ilk bilgilerin bir kısmını zaten siz duymuş olacaksınız. O bildiğiniz bilgiler ama sonrasında aslında hiç bilmediğiniz bilgilerle sizi e, baş başa bırakacağım. E, işte nasıl ne tür şeyler etkilerle ya, şey oluyor, yaşlanıyor ya da işte degradation dediğimiz olay gerçekleşiyor. Şarj etme hızının bir etkisi var mı? Hani diyoruz hızlı D C, A C yavaş yaparsak daha iyi olur gibi. Aslında pek de öyle değilmiş. Yani o genel bilgiler aslında çok da geçerli değilmiş. O yüzden çok dikkatli, e, dikkatinizi vererek dinlemenizi tavsiye ederim. Ve şarj etme hızı, yani agresif e, kullanmanın bir etkisi var mı yok mu gibi birçok şeyi size göstereceğim. Burada e, kaynaklarımda işte Oxford'da Profesör Hovey var. Bu konuda çok uzman. Ondan sonra e, Profesör Jeff Dahn var. Gene Tesla'nın Amerika'dan e, Tesla'nın danışmanlığını yapan bir kişi. Bunun karşıt görüşleri var. Bunu göstereceğim. Çok bilimsel makaleler var burada. Üretici dataları var. Onlar üzerine yola çıkacağız. Şimdi öncelikle genel bir tanıtım yapayım. Tesla'nın tüm pil paketine bakalım. Öncelikle sağda gördüğümüz bizim Tesla'nın standart olarak işte bu silindirik piller, L G, Panasonic ya da Tesla'nın kendi üretimi oluyor. Bunları altıgen bir yapıda e, bake, e, batarya paketin içine e, koyaraktan böyle bir şey yaratıyor. Peki L F P piller nasıl? L F P piller böyle silindirik değil. L F P piller dikdörtgen ya da işte dikdörtgen ince uzun bir şekilde yapılabiliyor. Blade şeklinde ya da işte bir dikdörtgenler prizma şeklinde yapılabiliyor. E, ve ya da ince uzun, ince ama uzun bir yapı var. Peş peşe peş peşe ekleniyor. E, C A T L'da da işte bir, iki, üç, dört her bir sırada altı tane var galiba. Dikdörtgenler prizması şeklinde gene arada boşluk hemen hemen olmayacak şekilde konabiliyor. Burada bir boşluk olma durumu var. Burada yok. Bunun avantajı dezavantajı ne? Onları bakacağız ilerleyen şeylerde.
Hemen dediğim gibi genel bir bilgiler veriyorum. Bu bilgilerin çoğunu zaten biliyorsunuz. Hemen bakalım. C A T L ortada, B Y D'ler sol ve e, sağdakiler. E, nedir iki tane ikisinin farkı? Biri eski motorla gelen B Y D üç bin altı dediğimiz, biri de bu yeni motor Almanya'da üretilen. Ve bizimki işte dört D bir B diye gelecek. Bu iki yüz yirmi kilowatt olan, bize gelecek olan işte yükünün azaltılmış olması olan e, olduğunu biliyoruz. B Y D'lerin elli sekiz nokta iki kapasitesi var. Net kapasite bildiğimiz kadarıyla büyük değil. Büyük biraz daha üstü oluyor. Net kapasite bu. C A T L'ın net kapasitesi de altmış nokta sekiz. Yani dolayısıyla C A T L'ın iki nokta altılık bir e, ekstra bir şeyi var. Dolayısıyla o da bize ne yapacak? E, sıfır nokta on beşlik bir e, tüketim değerimiz varsa yüz, e, bir kilometrede e, on beş yirmi kilometre gibi bir avantaj sağlayacaktır C A T L gelirse. E, şu ilginç bir şey gördüm. O yüzden size bunu e, şimdi bakın, eski motorla gelen B Y D baktığınız zaman üç yüz otuz dört consumption değeri varken yeni bu Almanya'dan gelen yüz otuz dokuz nokta beş. Bize gelen bu değil tabii ki ama bu yeni üretim bir motor. Yeni motor olmasına rağmen tüketimi daha fazla. O yüzden menzili daha düşük. Çok tuhafıma gitti. Yani motorun daha efektif olması lazım geçtikçe. Neden böyle bir şey olmuş? Çok bir e, anlam veremedim. Çok detaylı da araştıramadım bu kısmını. Bundan bir tık daha verimli olmasını bekliyoruz. Yani bizimki otuz yedi gibi bir banda oturabilir. Dolayısıyla ikisinin arasında e, C A T L'da yüz otuz yedilik e, tabii eski motorla, yeni motorla C A T L'ın da muhtemelen yüz otuz dokuz gibi bir tüketim değeri olacaktır. C A T L'ın e, menzilinin yüksek olmasının bir sebebi işte bu iki nokta sekizlik bir artış olması. Şimdi gelelim e, birkaç genel karşılaştırma daha gösterip hemen ana konulara geçeceğiz. Biliyoruz ki e, L F P'nin dezavantajı ve avantajı var. Dezavantajının biri ağır ve hacimsel olması, daha fazla yer kaplıyor olması. O yüzden bir paket içine çok fazla miktarda e, L F P koyamazsınız. Yani doksanlık, yüzlük bir L F P paketi arabanın içine herhalde sığmayacak. Yani altmış kilowattlık bir e, şeye genelde işte sabitlemişler. Daha düşükse hatta L F P elli şey, L F P tercih edilir uzun olduğu için. N C A ya da N M C'lerde dediğimiz gibi o ağırlık veya hacimsel oran düşük olduğu için çok fazla fazla e, pil konulabiliyor. Şimdi genel karşılaştırmalarda bize en çok söylenen işte ömrünün uzun olması, cycle sayısının daha yüksek olması. Ama gerçekten öyle miymiş? Birazdan size göstereceğim. Çok değişik enteresan veriler var. Biraz bu biraz kulaktan dolma gibi. Tamam, genel olarak doğru ama bu şeylere dikkat edersek ulaşabilir. Hatta N M C, N M C'ye ya da N M C'lerde de bazı şeylere dikkat edersek bize geçme şansları bile var. O yüzden buna dikkat edelim. Şimdi hem e, menzil ve tüketim verisiyle ilgili bir şeylere ulaşmıştım. Gene size gösterdim o bir önceki slayttaki değerler gibi. İşte on dokuz inçler burada, yirmi inçler burada. Bakın yirmi inç olunca menzil bayağı e, consumption artıyor, on dokuz olunca düşüyor. E, eski motorlarda en düşük B Y D ve C A T L en düşük değere sahip. E, B Y D Yeni motor bizimki bir B olacak. Bundan biraz daha iyi olacak. Yani bizimki şuralarda bir yerde olsa gerek. Daha verimli olacağını düşünürsek e, onu koymuştuk. Evet, gelelim şimdi. Şimdi bizim en çok duyduğumuz ne? L F P bataryaların ömrü çok uzun. İşte cycles, cycle, işte dört bin cycle yapabilir ya da işte daha da uzun cycle'lar yapabilir. N M C'lerinki daha düşük gibisinden. Yani bu genel olarak doğru ama bazı değerler var. Bazı pillere göre değişebiliyor. Çok çok önemli bazı veriler var. Onları göstereceğim. Sağdaki de onu destekleyen bir veri. Yani bunlar bu iki veri de diyor ki bize bu iki elde ettiğim veriler ve şeyle bulduğum veriler. E, doğru. L F P'ler daha e, uzun ömürlü. Fakat geleceğiz onlar. TESI verisi ne diyor peki? TESI'de bir biliyorsunuz işte Tesla kullanıcıların e, bir app kullanarak kendi arabalarındaki verileri benzin işte ya da verilerini paylaşaraktan oluşturduğu bir havuz. Bir sürü data geliyor. Belki yüz binlerce kullanıcının datası var. Şimdi bakarsak burada evet gerçekten de Model Y L F P Pack'in e, şeyine bakarsak yüzde ikilik ne, ne kadar bir sürede kırk beş bin mil, yani altmış yetmiş bin kilometrede oldukça uzun bir kilometre olmasına rağmen yüzde ikilik. Diğerlerine bakarsak evet daha fazla degradation var. Neden yüz K'lık veri yok Model Y L F P'lerde? Çünkü daha henüz yüz K'ya ulaşan yeterli data oluşmamış. Biraz daha yeni uygulama Tesla'da bu. Çekmek istiyorum. Bu L F P Pack'teki değerler acaba C A T L için mi B Y D için mi yoksa ikisi için eşit mi? Aslında biraz farklı. Bu veriler aslında biraz C A T L için. Neden C A T L için? Ee, ilk önce Amerika'da daha çok ve Çin'de C A T L'ler kullanıldı. L F P'lerde Berlin'de e, B Y D kullanılmaya başlandı. Dolayısıyla B Y D'ye daha geç e, L F P paketleri geldiği için şu verilerin çoğu aslında C A T L'dan gelen veriler olduğu için bu biraz C A T L'ı yansıtıyor. Yani biz B Y D aldık bizimki böyle olacak diye ummayalım. Belki bizimkiler böyle olabilir. E, birazdan da göstereceğim arada ne tip farklar var. Zaten bir önceki e, şeyimde de e, videomda da göstermiştim onu. C A T L'la B Y D arasında aslında degradation açısından çok büyük farklılıklar var. Yani daha keskin bir eğimi varken B Y D'nin, dolayısıyla B Y D de daha dikkat etmek lazım. Yani neye şarj, ne yapacağız, nerede bekleyeceğiz, sıcakta, soğuk, çok şey bir parametre var. Size onları göstereceğim. Sonra biliyorsunuz ama daha daha detaylı şeyleri göstereceğim. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne olacak zaten L F P'ler şeye göre N M C'lere göre daha iyi gidiyormuş. İşte ne dinliyoruz burada, ne anlatıyorsun işte daha uzun ömürlü olacak. Hayır, işte öyle bir şey değil. Neden arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın, bu veri dağınık bir veri, görüyor musunuz? Daha bir dağılım var burada. Sizin arabanız şu da olabilir. Bakın yirmi bin kilometre neredeyse hiç degradation olmayan bir araba da olabilir. Sizin arabanız şu da olabilir. Belki yirmi bin kilometrede yüzde altı yedi düşüş sağlayabilir. Dolayısıyla bu arada nerede olacağınızı sizin işte bu bilgileriniz belirleyecek. Ha, rastgele hiçbir şeye bakmazsanız şu aralardan biri olabilirsiniz. Herhangi biri olabilirsiniz. Şansınıza bırakırsınız. Yani bu size kalmış. Ben sadece yaptığım, yani kendim açımdan yaptığım bir aylık detaylı araştırmaları burada sizlere paylaşmak istedim. Keşke biri de böyle bir şey hazırlasaydı da ben de izleseydim gerçekten çok çok mutlu olurdum. Ee, Her şey okuduk yani. Şimdi gelelim karşıt görüşlere. Özellikle Jeff Dunn denen bir adam var, Tesla'nın işte danışmanlığı yapan. Bu adam e, N M C işte çok daha beğeniyor. N M C'ler daha işte L F P'ler tamam gelecekte olabilir ama şu an değil işte gibisinden bir şey var. E, bu onun yaptığı çalışmalarda diyor ki işte L F P'lerin aslında degradation oranını N M C'lere göre kötü. kırk derecede yaptığı çalışmalarda işte burada kötü diyor. Neden kötü diyor? İşte e, yaptığı çalışmalara böyle şey çıkmış. Ama yaptığı çalışmalarda birkaç uyanıklık yapmış geldi bana. Bunlar çalışmalarda detaylı baktığım zaman hep kırk, elli beş ve yetmiş derecelerde yapmış. Ekstrem sıcaklıklarda yapmış yani. Sabit kırk, sabit elli beş ve bu sürekli işte, e, üç saatte bir doluyor, boşalıyor. üç saatte bir doluyor, boşalıyor piller. Çok uzun süreler testlerini yapıyor. Ama neden on, yirmi, otuz değil de kırk, elli beş, yetmiş? Yani burada L F P'ler bakın en aşağıda performans gösteren. Testler L F P. Görüyor musunuz? Ee, N M C'lerde görüyor musunuz yukarıda. Hatta çok ilginç bir şey var. N M C'ler e, ilk başlangıçta e, yüzde yüzü bile aşıyor. Yani kapasite, kapasite artışı var yani. Hiçbir yerde görünmemiş bir şey. Bir tuhaf geldi, biraz değişik geldi. E, bu yayınları da bulabilirsiniz. Referansını aşağı yorumlara bir yere eklerim. E, daha detaylı siz de okuyabilirsiniz. Ama bence burada bir uyanıklık var gibi geldi bana. Neden kırk, elli beş, yetmiş? Çünkü L F P'lerin sıcaklığa bağlı biraz daha fazla etkileniyor. E, neden kırk beş, yetmiş de sürekli sürekli oralarda test yapmışlar. on, yirmi, otuz gibi yerlerde yapmışlar. Bu verilerin devamı oradaki yansımaları buraya getirmiş. Hatta buradan yola çıkarak kırk, elli beş, yetmişte yaptığı testleri, e, işte Arrhenius kinetiğini kullanaraktan, işte bazen yazılımsa işte bazı kinetikleri kullanaraktan bunu tüm sıcaklıklara yaymış ve oradan yola çıkarak da L F P'nin işte ömrü budur, şudur, şu sıcaklığa göre bir şey oluşturmuş. İyi de yetmiş, elli beş, kırkta yapıyorsun. otuz nerede, yirmi nerede, on nerede? Var onları kullan da oradan böyle bir hani yaklaşım kinematiği kullan da oradan bir veri elde et. Bunlar biraz yanlı gibi geldi. O yüzden ee, zaten Tesi verisi de ne diyor bize? L F P'ler daha uzun ömürlü. Yani karşıt görüşleri de göstereyim ki bunlar boş insanlar değil yani. Tesla'nın danışmanlığı yapan e, şey insanlar. E, dolayısıyla e, onları bilelim. Ama kullanıcı verilerinden baktığımız zaman ha diyebilirsiniz ki bu tesi verisi neye göre hesaplıyor? Bu da biraz tartışılır bir konu. Hani gerçekten de bu degradation değerleri böyle hesaplanmış, e, hassasiyeti daha doğru mu? E, o soru işareti ama en azından biz biliyoruz ki işte orada kıyaslama yaptığı zaman L F P'lerin performansı, ama dediğim gibi bu C A T L. Çok büyük oranı C A T L. Yani ne de bu verilerin girmişti ama daha büyük oranı C A T L, o yüzden bizi yanıltabilir. Şimdi dediğim gibi kullanım şekli çok çok önemli. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi kısma geldik. Teker teker tartışacağız. Bunların içinde hangisi olacağını siz, biz karar vereceğiz. Yani şu veri de biz olabiliriz. Bakın dört yıl sonra şu arabada biz olabiliriz. dört yıl sonra şuradaki arabada biz olabiliriz. Dolayısıyla yapacaklarımız bu skalada nerede, nereye düşeceğimizi, mesela öyle keskin bir hat yok yani bir dağılım var.
Sizin yapacakları, ne yapacaklarınız onu belirleyecek. Şimdi üreticinin şeyine bakarsak, gerçi üreticiye çok detaylı bakmaya gerek yok. Hangi sıcaklıklarda öncelikle araba beklemeli? Şimdi araba nerede bekliyor, ne zaman bekliyor? İşte gece bekliyor, otoparkta park. Otopark varsa büyük araba. Ondan sonra işe gidiyorsunuz, işte dışarıda bekliyor falan filan. Bakın sıcak, farklı sıcaklıklarda yirmi beş, kırk, elli. elli biraz ekstrem, yirmi beş ile kırka bakabiliriz. Bakın hem N M C hem L F P'lerde görüyor musunuz? Sıcaklıkta ne kadar büyük bir fark oluşuyor. Ee, dokuz aylık bir süre içinde bak. dokuz aylık bir süreçte gördünüz mü? Görüyor musunuz? Ee, ne kadar keskin bir, e, düşüş oluyor. Ee, fark etmez hangi sosyalde yaparsanız yapın, e, sıcaklık çok keskin bir etkisi var. E, dolayısıyla hani ben özellikle kayın, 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 kayınpederimle çok dalga geçerdim. Olduğu için sürekli oradan oraya arabasını çekerdi, işte güneşte ısınmasın arabası diye de. Şimdi herhalde biz ondan beter olacağız. Çünkü e, gerçekten arabanın gölgede durması gerekiyor arkadaşlar. Yani e, uzun ömürlü olması istiyorsak arabayı oradan oraya, oradan oraya, kapalı garajımız yoksa e, gerçekten özellikle Adana gibi, Mersin gibi çok sıcak yerlerde yaşıyorsanız, büyük bir arabada aldıysanız e, öyle güneşin altında dursun ha, işte sürekli zaten düşünsenize zaten gün boyu bir saat ne kullanacağız? Onun dışında araba dışarıda falan bekleyecek. E, dolayısıyla degradation'ın artmasına sebep olacak. Yani sıcaklık derecede en önemli etken. Bekleme yeri, beklediği sıcaklık, çalışma sıcaklığı değil arkadaşlar. Bekleme sıcaklığı. Bu da başka bir veri görüyorsunuz. Aynı benzer bir e, trend bulmuş zaten yirmi beş, otuz beş, kırk beşte yaptığı. Onu da e, referans olarak koydum. Fakat şimdi N M C pillere geldiğim zaman N M C pillerde diyorlar ki ne kadar düşük sıcaklık olursa o kadar iyi. Yani eksi sıcaklıklar da olabilir. Eksi sıfır, eksi on, yani storage yapacağınız, arabayı park edeceğiniz yer kış şartlarında ise pilin sağlığı için daha iyi. O degradation'ı azaltıyor bekleme sırasında. Fakat L F P'lerde öyle değil. L F P'lerde bu yirmi beş derece, yirmi beş derece en efektif noktası. Yani en ideal noktası. Ee, bakın elli derece yaparsak böyle bir grafik oluyor. Zaten onu gösterdim. ellilerde çok e, bariz bir cycle şeyi düşüyor. Yani degradation oluyor ve menzili çok çabuk düşecek. E, kapasitesi düşecek çok hızlı bir şekilde. Ama on dereceye bakın. Eksi beş dereceye bakın. Eksi beş derece burada görüyor musunuz? Yani e, N M C'ler gibi daha soğuk sıcaklıklara geldiği zamanki tepkisi, e, degradation azalmıyor. Hep ideal sıcaklık olması lazım. Yani yirmi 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 beş bandında. E, o yüzden çok çok önemli. E, arabanızı e, kapalı garajda tutmak daha iyi. E, uzun yıllar boyunca degradation azaltmak istiyorsanız. Tabii L F P'ler genel olarak düşük e, sahip ama skalada nerede olacağınızı bile bilemiyorsunuz. Hangisine denk geleceğinizi bilemiyorsunuz. Onların hepsi ortalama arkadaşlar. Yani siz işte benimki düşük olacak demeyin. E, dolayısıyla kimisi Amerika'da kullananlar çoğu kapalı garajı var, bilmem nesi var. Siz öyle, biz öyle değiliz. Bizimki farklı veriler yani. Yaşam koşullarına göre belirlenecek. Dolayısıyla bu fayda var. Ha, e, buna nasıl çözüm bulabiliriz? Biliyorsunuz arabanın precondition özellikleri var. E, uzaktan iklimlendirme Çalıştırabiliyoruz. Belli bir sıcaklığın altında düşerse arabayı kendini tutmasını söyleriz ya da sıcaksa soğutmasını söyleyebiliriz e, gibi şeyler. Pili dediğim gibi biraz daha sıcak olabileceği ya da e, soğuk olabileceği yerleri park edebiliriz. Bu tür çözümler bulmak mümkün. Şimdi bekleme sıcaklığının yanında bekleme sırasındaki şarj seviyesi de önemli. Yani dışarıda tamam kırk otuz kırk derece var. E, Tamam bu degradation'e e, ediyor ve bizi arabamızı şeyini arttırıyor. Menzilini zamanla azaltıyor. Fakat yüzde yüzde bekletmekle yüzde altmışlık bir e, yüzdeyle bekletmek arasında fark da var. Bakın burada bakın yüzde otuzla yüzde altmış çok fazla bir değişik farklılık yok ama yukarıda çok fazla degradation olmuyor eğer storage ederken. Mesela işte bekletin arabayı yüzde bekletirseniz çok belirgin bir e, şey var. Yani biz arabayı özellikle elektriklerde biliyorsunuz Tesla diyor ki işte en az haftada bir kez yüzde yüze şarj edin. Şimdi arabayı çok sık kullanmayan ve şarj edip de yüzde yüzde bırakan adam özellikle yazın e, gereksiz yere degradation'a uğrayacak. Farkında bile olmayacak. Yani e, halbuki ki e, günlük kullanımda belki biz işte e, altmışlar bize ideal şehir için altmışlık doldurursunuz, altmışlık kullanırsınız. Belli bir yere düştükten sonra haftada bir kez de yüze alırsınız ya da iki haftada bir e, o tür şeyler yapılabilir. Ama e, hangi e, özellikle mesela tatile gittiniz, bir yere gideceksiniz, arabayı kullanmayacaksınız. Araba duracak kapalı garajda ya da garajda fark etmez. O zaman işte otuzda, otuz beşte, kırkta, ellide o, o tür yüzde de bırakın arabayı. Yani yüzde seksende, yüzde doksanda bırakmayın. Degradation'ını azaltmak istiyorsanız. Soldan sağda sıcaklık artıyor. Bu işte optimum sıcaklıklar. Bu biraz daha artmış otuz beş kırk. Buraya yazmamış, getirmemişim. Buralarda belli galiba, tam hatırlamıyorum ama sıcaklık artıyor, o yüzden benim. Şimdi gelelim hızlı bir, şimdi biraz önce sıcaklık ve o bekleme sırasındaki e, park ettiğimizdeki e, şarj değeri önemli dedik. Peki bize anlatıldığı gibi işte D C'de şarj ederseniz şöyle olur. E, ondan sonra e, işte e, e, yavaş şarj eden e, ev tipi şeylerde şarj edin gibi şeyler söyleniyor ya. Biraz şehir efsanesiymiş. Bakın bu veride de göstermişler. E, kırmızı level iki, yani yavaş şarj eden, ev tipi şarj eden bir e, ise o da hızlı. İkisi de hızlı. İkisi de yirmi derece. Kırmızılar ikisi de yirmi derece. Bir tek farkı biri hızlı, biri yavaş. Tamam mı? Bakın arada degradation olarak çok minimal bir fark. Evet, farklılık var. Ama çok minimal. Biraz önce gösterdiklerimle arası gibi uçurum yok. Şimdi bu çok uzun cycle'lar sonucu oluşmuş bir e, veri. E, otuz dereceye bakın. Bakın yirmiden otuza çıktım. Degradation nasıl arttı görüyor musun? Sıcaklığın etkisinin ona göre etkisi belki beş altı katı. Yani ben hep D C'de ben evde şarj ediyorum, D C'de şarj etmiyorum. D C'nin arabanızın işte şeyi iyi olacak diye bir durum yok. Onu demek istiyorum. Sıcaklığın etkisi daha da fazla. Yani arabayı nerede, hangi sıcaklık ortamında beklettiniz? Hangi sıcaklık ortamında daha kaldı gibi.
Bu, dediğim gibi ikinci bir etken de şu. Nereden nereye dolduruyorsunuz? Mesela yüzde yirmi beşe kadar kullandınız, sonra yüzde yüze şarj ettiniz. İşte Tesla'nın bize söylediği gibi haftada bir yüzde yüze şarj etti. Belki bir hafta böyle kullanmış kullanmış yirmi beşe geldi. Her haftada yüzde yüze şarj ettiniz. Bakın verimiz bu. dört bin cycle'da, tam dört bin cycle çok uzundur. Çarparsanız işte yaklaşık üç yüz kilometre yaptınız her cycle'da üç yüz dört yüz kilometre. E, çarparsanız e, üç yüz elli bin kilometre gibi bir şey yok. Daha da fazla yapıyor belki de. E, yüz elli bin kilometre gibi bir şey yapıyor. yüz elli bin kilometreye kadar yüzde seksene ulaşma şansı veriyor. Ama bunu seksen, yirmi beş seksen beş arasında yapsaydık yüzde seksen altıya çıkıyor. Bunu altmış beş yetmiş beş arasında sürekli şarj etseydik, yani altmış beşe düşünce yetmiş beşe şarj ettik. Neredeyse degradation yok gibi. sekiz bin cycle'ı görmüş. Yani peki diyeceksiniz ki ya böyle bir araba kullanılır mı altmış beş? Evet, şehir içinde kullanıyorsanız olabilir. Ev şarjınız varsa zaten günde yüzde onluk şarj kullanabilirsiniz en fazla. elli kilometre falan yaptığınızı düşünün. yüzde on kullanırsınız. yüzde yetmiş beşe kadar doldurdunuz. Geldiniz altmış beşe düştünüz. Arabayı da her gün siz e, prize takıp dersiniz ki yetmiş beşte dur. Her gün yetmiş beşte durur ve dolayısıyla siz hep altmış beş yetmiş beş. Ne zaman ki uzun yola çıkacaksınız, çok uzun bir yolculuğunuz olacak. E, yılda iki, üç, beş defa neyse o zaman da e, yüzde yüze şarj edersiniz. Ama sürekli bu e, şeyi uygularsak yirmi beş yüz, yirmi beş yüz, yirmi beş yüz işte nasıl bir degradation etkisi olacağını görürsün. En azından ben size net verilerle nasıl bakarsınız, nasıl uygularsanız onun nasıl bir etkisi var onu gösterdim. Agresif kullanımın etkisi var mı peki? Yani agresif, işte biraz önce gösterdiğim şarj olayları. Nasıl şarj edilsin? Ve şarj kısmına. Yani pil boşaltma. Böyle kullanırken bir yerden bir yere giderken boşalıyor pil şimdi. Boşaltma hızı genelde sıfır iki C uzun yolda. Neden sıfır iki C? Bu şu demek. sıfır ikiyi ters oranlı bakacaksınız. beş saatte pili tamamen bitirmek demek. beş saatte pil biter mi? Evet. Uzun yolda beş saatte, dört saatte, beş saatte, hatta çok hızlı gidersek üç saatte biter. Doğru değil mi? Ee, üç saatte biterse o zaman bu sıfır otuz üç C, otuz üç C olması lazım. Şimdi şu da çok yavaş, agresif kullanılmayan bir hız olarak düşünebilirsiniz. Yani bunu bitirmek için herhalde on saat, on beş saat lazım. Yani o arabayı işte yirmi, otuz, elli ile gidersek, bu parmak izi dokunsak belki arabanın pilini bitirmek için on saat yolculuk yapmamız lazım. Bu da ona denk gelebilir. Yani agresif ve e, yavaş kullanım arasındaki ekstremleri gösteriyor olabilir. Şimdi bakın, bu bunlar hepsi bu arada. E, sıfır iki C olan agresif kullanımda bu, diğerinde bu. Kapasitenin e, etkisi e, çok fazla yok. Yani çok fazla bir e, etkinliği yok. Cycle e, açısından bakarsak biri üç yüz cycle, biri iki yüz cycle biliyorsunuz. Aradaki e, çok çok aşırı belirgin bir fark yok. İkisinde de benzer e, şeyler var. Dolayısıyla agresif kullanım tabii ki küçük küçük etkiler olacak ama çok aşırı değil. Diğerlerinki gibi değil. Burada da bir veri var. Bakın sıfır beş C ile yani e, biraz yavaş, bir C biraz daha hızlı, on iki katı hızlı, e, daha hızlı agresif kullanım.
bir C'de nasıl oluyor? Eğer iki yüz on yedide giderseniz bir saatte tüketiriz. O zaman bir C olur. Yani bir saatte tüketmiş oluruz. Bu iki saatte tüketmek. Burada da yüz elli ile falan gidersek belki iki saatte tamamen e, şey yapabiliriz. Aralarında cycle sayısı açısından çok da bir fark yok. Şu yeşiller var ama biz bu yeşile ulaşamayız. Neden yeşil? Yeşil ne diyor bize? Yarım saatte pil bitireceğim diyor. Yani yarım saatte bizim pil bitirme şansımız yok. yüzde yüz. Zaten en fazla iki yüzde gidiyor. iki yüzde giderseniz de zaten bir saat sonra pil biter. Yani üç yüz dört yüz olsaydı belki böyle de dolaşırdım. Ha, Tesla S Plaid tarzı arabanız varsa ve üç yüz yirmi üç yüz otuz yapıyorsa o zaman bunları konuşabiliriz. Yani onlar arabayı sürekli böyle üç yüzlü üç yüzlü kullanan kişiler e, arabaları yaptığı için tabii ki onların e, cycle'ları daha da düşecektir. O zaman gerçek. O ama bizim için geçerli. İklimlendirme e, bakarsak pil, pil, pil iklimlendirme de çok önemli. Termal management sistemi de çok önemli. Pilin yapısına göre, structure yapısına göre de bu değişik gösteriyor. Ve bu B Y D ile CATL arasındaki farkı biraz oradan anlayacaksınız birazdan. Şimdi gördüğünüz gibi Tesla'nın bu e, e, silindirik pil kullandığı durumda aralarında boşluklar var. İklimlendirmek biraz daha kolay. E, daha güzel e, şey, e, iklimlendirebiliyor. Isınmasını daha engelleyebiliyor. B Y D'de görüyorsunuz e, arada çok fazla boşluk yok. Tamam, daha structure'lı bir paket, daha güvenli, kazalarda arada boşluk olmadığı için daha bir ciddi yapı ama aradaki işte e, soğutma sistemi üstte ve altta oluyor B Y D'de. CATL'da olduğu için aralarda boşluk var. Aralarda e, dolayısıyla şu bütün aralara soğutma sistemi koymuşlar. E, CATL'ın soğutması daha termal soğutma değil mi? Termal management sistemi bir tık daha iyi. O yüzden de hani bir de en başta gösterdiğimde CATL'ın hani e, pilinin e, ratio değeri biraz daha iyiydi B Y D'ye göre. Onun sebebi de bu olsa gerek. Yani demek istiyorum ki eğer bize B Y D gelecek gibi gözüküyor. B Y D gelecekse biraz daha dikkat etmemiz lazım. N M C'ler kadar dikkat etmemiz lazım. Onlar kadar değil. Ama N M C, e, o pek şey demeyelim yani. Bizim işte zaten daha uzun ömürlü, işte zaten rahat rahat kullanımı demeye gerek demeyelim. Mesela. Ee, başka ha, işte iklimlendirmenin önemini gösterecek çok güzel bir karşılaşma var burada. Sağ tarafta Tesla, fark etmez hangi model oldu. Sol tarafta da Nissan Leaf. Neden Nissan Leaf'i koydum? Çünkü Nissan Leaf Allah ne verdiyse pili koymuşlar. Ne iklimlendirme var ne thermal management sistemi var. Dolayısıyla hiçbir kontrol thermal management sistemi olmazsa pilin görüyorsunuz dört yıl sonra altı yıl sonra yüzde yetmişlere pil hemen hepsi neredeyse yüzde yetmişlere gelmiş, biliyor musunuz? Ama Tesla'da işte hani onlarca yirmi termal management sistemi ısınsa bir şey yapsa da onu düzene sokmaya çalışıyor, bilmem ne yapmaya çalışıyor. Ama e, dediğim gibi burada şöyle veriler de var. Yani eğer çok dikkat etmeyen biri varsa da şey varsa da bunlardan biri olma şansınız da var. Yani illa onun thermal management sistemi iyi işte falan diye düşünüyorum.
Ee, iki konuya daha değineceğim, ondan sonra bitireceğim. Ee, yine L F P pillerinin kışın menzil düşmesi diye bir sorundan çok bahsederler. Evet, doğru. Bu L F P pillere baktığımız zaman mavi o. Maviler yirmi beş, onda çok fazla düşüş olmamış. Sıfırdan yüzde yetmişe düşmüş. Ne kadar keskin bir düşüş. Eksi onda yüz küsüre düşmüş. Eksi yirmide neredeyse menzili yok. Ama bu thermal management sistemi olmayan piller için geçerli. Bizim thermal management sistemi olduğu için thermal management pillerde bakın, yani pili bilmeden precondition yaparsanız, özellikle kışları zaten öyle yapacağız. Yani biz bilmeden arabaya koyacağız, saat sekizde araba hazır olsun. sekiz üçte hazır olsun diyeceğiz. Dolayısıyla o thermal management sistemi hem pil precondition yapacağı için hem de içeri ısıtacağı için e, hiç neredeyse hemen hemen hiç menzil kaybımız olmayacak. O sırada çok e, marjinal bir e, kayıp söz konusu olacak. O yüzden hani bu L F P'nin menzil düşmesi gibi ekstrem sıcaklarda öyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. yirmide neredeyse yirmi, yirmi beş kadar bir menzile ulaşmış. Neden güvenlik kısmına e, girmeyeceğim. Böyle bir şey yapmıştım. Aslında elektrikli arabalar bütün arabalardan daha güvenli. Onu hani zaman bir e, ismini vermeyelim. Araba markası yandı e, elektrikte ama aslında e, haberlere işte biliyorsunuz köpek insan ısırdığı zaman değil de insan köpeği ısırdığı zaman haberlere elektrikli araba, arabalar şu an öyle. E, o yüzden aslında çok güvenli. Bütün hangisi olduğu fark etmez ama elektrikler çok çok daha güvenli diğerlerine kıyaslarsak. Bunun iki tane sebebi var. Biri işte o decomposition temperature ya da thermal runaway'e uğrayacağı sıcaklık daha değer olduğu için o sıcaklığa ulaşması biraz daha zor. İkincisi de daha düşük enerji yoğunluğu olduğu için e, gram başına daha fazla enerji e, release ediyor, bırakıyor. Dolayısıyla bu sıcaklığın artışına ya da patlamayı canlandıracak etkisi daha düşük. Bakın N M C'lere göre üçte bir oranında daha düşük enerji verebilir yanma patlama halinde. N C A dediğimiz pil paketi de beşte bir. Dolayısıyla L F P'ler biraz daha güvenli. L F P'ler içinde kıyaslarsak da B Y D bir tık daha güvenli. E, C A T L de gene güvenli ama B Y D bir tık daha güvenli. Çünkü bu ince plate tarzı bir şey olduğu için kısa devre yapan e, mesela bir şey bir metal girdiği zaman ya da bir structural problem olduğu zaman e, daha az da filamenti geçtiği için daha az işte kısa devre e, şey yaratabilir. Burada daha fazla bir kısa devre ve sıcaklık oluşturabilir. Prizmatik olduğu için küresel. E, şimdi en son bu slaytta bitireceğim. Bu da çok çok önemli bir slide. Neden çok önemli? Biliyorsunuz biz yüz yetmiş kilowatt bir e, şarj hızı var B Y D'nin. Şimdi diyelim ki iki tane şarj istasyonu var, yol üzerine gideceksiniz. iki yüz elli kilowattla şarj eden biri, biri de yüz elli ile. Genelde bu iki aralıkta oluyor. yüz elliler var, iki yüz elliler var. Ee, hangisine daha hızlı şarj edersin? Herkes diyecek ki iki yüz elli daha hızlı şarj eder. Hayır. Ne oluyormuş biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şuradaki veri yüzde ondan yüzde seksene yirmi bir elli birde gelmiş. Bu hızlı yüz elli kilowatt şarj istasyonu.
yirmi iki dakikada gelmiş. Ee, yüz elli kilowatt olanda da gene yirmi ikide gelmiş. Görüyor musun? Arada on dört saniye var. Sadece on dört saniye. Yani şu demek değil. İşte biz e, yüz yetmişte gittik, işte yüz yetmişte başlayacağız ya da yüz elli ile gittik, e, orada daha yavaş başlayacak gibi bir durum yok. Bir şekilde. Hatta çoğu durumda şunu düşün, biz yüzde sıfırla gitmiyoruz. Belki benzinli, şey, elektrik istasyonuna yüzde otuz beşle varacaksınız. Bakın yüzde otuz beşle vardığını düşünün. yüz elli kilowattlık istasyonda yüz kırkla başlamış, ta yüzde elli elli beşlere kadar yüzde kırkla devam etmiş. Görüyor musunuz? Tam yüz yetmişe çıkamamış maksimum alma hızına ama daha uzun süre yüz elli ile gitmiş. Tamam mı? Isınma biraz daha az olduğu için yüz elli kilowatt. Gördüğünüz gibi eğer biz yüzde otuz beş ile girmiş olsaydık yüz elli kilowatt istasyon bize daha kısa sürede dolduracak. Diğerinin şarj ortalaması daha düşük. Görüyor musunuz? Ya dolayısıyla pilinizin ne tür tepkiler vereceğiniz de çok önemli. O yüzden böyle hani bu tür değişik bilgileri size sunmak istedim. Ee, umarım faydalı olmuştur. Biraz uzun tuttum ama e, dediğim gibi benim amacım işte insanlar beni izlesin falan filan değil. Hani gerçekten ilginç işte. Yani bu, bu konuda detaylı bilgilere ulaşmak isteyen insanlar varsa hazırladım. Ben bir belli bir, bir şeyler araştırmıştım. Burada paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.